Evet sevgili dostlar ve sevgili takipçilerim, soruyorsunuz Furkan Palalı saçına ne kullanıyor diye. Ben söylemek istemiyorum. Sevgili dostum Furkan söylesin istedim. Sağ olsun kendisi de size aktaracak.
Evet, ben Adem'e yıllardır söylüyordum. Adem, sürekli başka ürünler kullanıyoruz ama saçlarımız hep yıpranıyor. Sen neden ürün çıkarmıyorsun? Senin ürünlerini çıkaralım, kullanalım. En azından bildiğimiz bir ürün olur ve sağlıklı olur. Adem de dedi ki merak etme, bekle. Yıllardır bu ürünler üzerinde çalışmalar yapıyor ve gün büyük gün, o günler geldi. Adem sırasıyla toniğini, wax'ını, saç maskesini, şampuanını ve sakal yağını, argan yağını hepsini teker teker piyasaya sürdü ve hepsinden de deneme imkanı buldum.
Argan yağı, aynen.
Mesela bu tonik saçları inanılmaz besledi. Benim saçlarım çünkü setlerde çok fazla yoruluyor. Hem uzun saç kullandığım son birkaç projedir. Hem de tabii ki sürekli föne maruz kaldığı için bu çok faydalı oldu ve bu şampuanla beraber ikisini kullandım. Gerçekten çok faydalı oldu ki ben de biliyorsun yani hadi şu ürünü ne olur reklamını yap falan dedikleri zaman konuşan, tanıtan, paylaşan bir adam değilim yani.
Değiliz kesinlikle.
Denedim. Aylardır da bu süreçte tanık oldum Adem'e. O yüzden de şimdi gönül rahatlığıyla kardeşimin ürünlerini size söylüyorum. Bu wax'ı kullanıyorum sette, soruyorsunuz. Bunu kullanıyorum. Saçlarımı dediğim gibi haftada bir defa, bazen çok yıpranırsa veya iki haftada bir defa bu maskeyle de saçlarımı çok iyi bir şekilde bakıma sokuyorum diyebilirim. Ve bu da yine uzun sakal kullandığım dönemde de saçlarımı besliyor ve sakal uzadıkça, o bilirler erkekler, sakal uzadıkça hem yıpranır hem daha fazla kurur. Buyurun. Şu an bir şey...
<laughs> Evet, çok güzel.
<laughs> Ürün almaya gelmişler.
Çok güzeldi bu. Çok güzeldi.
Buyurun.
<laughs> Harika.
<laughs> Şimdi bu da sakal uzadığı zaman bundan kullanıyorum ki sakalları gerçekten çok yumuşatıyor. Çok güzel bir görüntü, parlak bir görüntü veriyor. Adem, tebrik ediyorum seni kardeşim.
Ya Furkan'cığım benden güzel anlattın. Ağzına sağlık.
Vallahi güzel anlattım ya.
Çünkü ürünü yaşayan birisi.
Aynen, kullandığım için böyle anlatıyorum yani.
<laughs> Aynen. Benden güzel anlattın diyecek bir şey yok. Ağzına sağlık.
Ben bir aydır da Adem'le bir aydır bunları hani konuşuyoruz falan.
Çok teşekkürler güzel yorum için.
Ben de dedim ki iyice kullanayım, deneyeyim. Hani ona göre konuşalım. 5 tane ürün var. 5'i de A kalite. Bunları kullanıyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler.
Ağzına sağlık. <laughs> Teşekkür ederim.